Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Sağ olun hocam, siz nasıl?
Nasılsınız, iyi misiniz? Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Oturun inşallah. Buyurun.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, asrın felaketi sonrası yapımına başlanan geçici işyerleri ve çarşılara yönelik ziyaretlerde bulundu.
Başka yerlere gidiyorum. Son sefer gidiyorum. İşte şurayı şöyle yap, burayı.
Canımız sağ, ona seviniyoruz.
Evet, buna şükür, buna şükür, buna şükür.
Çok şükür. Ve sağ olsun devletimiz var. Bize geçici de olsa burayı verdi. Yani bunu iltifat olsun diye söylemiyorum. İyi ki devlet var.
Kocaeli Çarşısı'nı ziyaret eden Başkan Güngör, burada ticari hayatlarına devam eden esnaflarla tek tek sohbet ederek son durumları hakkında bilgiler aldı.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı olsun inşallah. Ne haber delikanlı?
Programın devamında Başkan Güngör, şehrin farklı noktalarında konumlandırılan geçici çarşı esnaflarını da ziyaret ederek sorun ve taleplerini dinledi.
Sizler nasılsınız?
Oluyor mu işleri?
Çok şükür elhamdülillah.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun başkanım.
Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, geçici işyerlerinin yapımı kapsamında %86'nın üzerine çıktıklarına dikkat çekerek kalan eksiklerin ise hızla tamamlanacağını söyledi.
Şimdi arkadaşlar tabii bildiğiniz gibi asrın iki büyük afetini şehir olarak yaşadık. Geldiğimiz noktada da yaralarımızı hızla sarmaya devam ediyoruz. Burada da gerçekten Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bütün bakanlıklarımızın, kurumlarımızın ve milletimizin el birliğiyle çok büyük bir çalışması var. Bir taraftan konteyner kentlerimizi tamamlıyoruz. Bir taraftan kalıcı konutlarımız hızla devam ediyor. Bunlardan bitenler var, devam edenler var. Bir taraftan da esnafımızın ve ticari hayatın normalleşmesi için geçici çarşılar oluşturuyoruz, esnaf çarşıları. Şu anda bugün Kocaeli Valiliğimiz ve belediyemizin desteğiyle yapılan Kocaeli Çarşısı'ndayız. Buradaki esnaflarımızı ziyaret ettik. Tabii onların memnuniyetini görünce de biz de mutlu olduk. Şöyle birkaç rakam vermek istiyorum. Şu ana kadar il genelinde planlanan 4055 geçici çarşımız var. Bunun 3384'ü tamamlandı ya da tamamlanmak üzere. Şöyle de baktığımızda planladığımızın %86'sını gerçekleştirmişiz. Bir taraftan da yeni alanlar oluşturmaya devam ediyoruz. Burada tabii şöyle bir yol izliyoruz. Özellikle oluşturduğumuz çarşı ya en yakın alandaki esnaflarımız arasından bir kura çekiyoruz. Diyoruz ki yani bu alanda hangi esnafımız vardı? Büyükşehir Belediye'miz bünyesinde bir sanayi ticaret dönüşüm ofisimiz var. Onlar müracaatları alıyor. Sonra işte ilanlarımızı yapıyoruz, müracaatlarımızı alıp ve geçici çarşıyla arada bir fark varsa kura çekerek bunların teslimini gerçekleştiriyoruz. Tabii ki önceliğimiz o alandaki esnafımız ve iş yeri yıkılmış, faaliyetine devam edemeyecek esnafımız. Şu ana kadar da çok büyük ölçüde esnafımızın taleplerini karşıladık.
Şu ana kadar da karşılamadığımız varsa da onlara da yeni alanlar bulmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da kalıcı iş yerleriyle ilgili çalışma bakanlık tarafından devam ediyor. Hem AFAD hem TOKİ hem Çevre Bakanlığımız bu konuda yoğun bir çalışma yapıyor. İnşallah jeolojik etütlerimizin son aşamaya geldik. Mikro bölgelemelerin son aşamasına geldik. Onlar ortaya çıktıktan sonra da şehrimizin planını revize ederek hangi yerde nasıl bir yapı yapılacağına karar verip ve yolumuza devam etmiş olacağız.